Selamlar herkese. Flow Radyo'nun en geek içeriğine, Geek Off'a hepiniz hoş geldiniz. Aynı zamanda Zararına Sohbetler YouTube kanalına da içerik üretmekte olan bu üç isim bendeniz Fuat Alpay, sol tarafımda Fatih Dalcı ve
Fatih Dalcı.
Hulusi Kentmen.
Hulusi Kentmen bugün bizlerle birlikte.
Unutmadan Hip Hop Kolektif'e de teşekkür ediyoruz. Onların işbirliğiyle yapıyoruz.
Her seferinde bunu,
Yazılarımızı da takip edebilirsiniz internet sitesinden.
Evet.
bunu her seferinde unutuyorum. Hip Hop Kolektif ekibi bir gün beni bıçaklayacak kenarda köşede. Çok, çok korkuyorum.
Çok kalabalıklar yani
Aynen.
on iki
yalnız
<laughs>
kişi falanlar değil mi?
diye.
Şimdi önceki bölümlerimizde oyunlardan ilerlemiştik. Bir sürü bir sürü oyunlardan konuşmuştuk.
Evet bugün
Onlara buradan bir yerden oynatma listesine ulaşmanız mümkün. Fakat bugün filmlere zıpladık ve eight Mile konuşacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. eight Mile, Eminem'in filmi olarak bilinen, hatta çoğu insanın da öyle bildiğini tahmin ettiğim, aynı sekiz mil olarak bildiği bir film.
aynen. Se- çoğu insanın sekiz mil olarak bildiği.
Ya da one pack, two pack, three pack, four, four pack, three pack, two pack, one, you pack, no pack, bilmem ne pack, six
Videonun sonunda bir battle geliyor mu?
<laughs>
pack.
<laughs> Videonun sonunda ikiniz bir rap battle atacaksınız freestyle, haberiniz olsun.
Aynısını yaptı ha bu arada.
Bakalım.
Ee, yönetmenimiz Curtis Hanson, e, kendisini, e, L A Confidential filmiyle Oscar kazanmış olmasıyla biliyoruz.
L A Confidential'dan. Aynen. Evet.
Senaristimiz de Scott Silver. Ben bu abiyi bilmiyordum. E, The Fighter ve The Finest Hours isimli filmleri yazmış ve Joker'i de yazmış.
Evet.
Evet.
Yani yazarlarından biri daha doğrusu.
Aynen öyle. Bu örneklerden yola çıkarak bile söyleyebiliriz ki bir de eight Mile'a da baktığımız zaman gayet iyi iş çıkartmış insanlar bunlar.
Evet, yani piyasa filmlerinde en azından başarılı diyebiliriz yani.
Evet, e, yavaş yavaş filmimize girelim. Benim önce söylemek istediğim şey şu. Nereden baksan on beş yıllık bir film olmasına rağmen hiç eskimiş bir film gibi durmuyor. Akıyor gidiyor film.
Abi filmin bir kere senaryosu akıcı, montajı akıcı, e aynı zamanda görüntü yönetimi iyi yani.
Evet. Filmi izlediğin zaman şimdi yıllar sonra belki tekrardan izledin. Neler düşünüyorsun mesela eight Mile hakkında?
Ee, ya tabii şu an başka bir gözle izliyor olmak, yani ilk başta izlediğim heyecanı hala yaşıyor olmamın yanında şu an mesela işte şehrin o Detroit'in işte karanlık atmosferinin vesaire yansıtılmasındaki başarı e, direkt göze çarpıyor mesela.
Evet.
Görüntü yönetmeni dediği mesela direkt orada şey yaptım, fark ettim yani filmin atmosfer kurmaktaki başarısı seni zaten içine almasının en büyük sağlayan şeylerden biri yani.
Senin de söylediğin gibi hani çekimlerin akmasının dışında kurguda da bir en ufak bir aksaklık yok. Şimdi hani basın gösterimi ayağına mesela filmlere gidiyoruz, güncel güncel izliyoruz. Çıkınca diyoruz ki ya filmin atıyorum yirmi dakikası sıktı. Kessen atsan kimse fark etmez kurguda.
Evet.
Veyahut da şurası çok hızlı aktı, ne olduğunu anlamadık. Bir anda beş dakikada on beş yıl geçti gibi.
Evet.
Hani ama burada mesela eight Mile'i izlediğimiz zaman yağ gibi akan giden bir kurgu söz konusu.
Ve şey yani hani rap müzik hani ritim tabanlı bir müzik ya.
Hı hı.
Filmin de ritmi mesela e, aynı şekilde bunu karşılayacak bir şey veriyor sana karşı. Yani o bazın altını doldurabiliyor ve giderek yükselen bir gerilimi var filmin. Hani olacak mı, olacak mı, olacak mı?
Aynen öyle.
En sonunda seni öyle bir yere getiriyor ki o son yirmi dakikalık sekans şey oluyorsun artık yani diken üstünde izliyorsun.
Top noktada izliyorsun yani.
Ve ondan sonra tekrar mesaiye dönüyor muhabbeti yaptık mesela. Oradan ayrılıyor gidiyor, o adam normal hayatına dönüyor ama sen aynı olmuyorsun yani.
Evet.
Sen o filmin sana verdiği heyecanla başka bir yerdesin yani artık.
Aynen öyle.
Şimdi Ozancım, Eminem'e Rabbit deniyor mu? Yoksa bu filme özgü bir şey mi?
Bilmiyorum.
Peki geçiyoruz.
Bayağı cahil bir insan olduğum için.
Den-, denmiyor, deniyor diyenler yorum atabilirler kanıtlarıyla beraber.
Tamam. Burada bir anket mi çek?
Buraya anket açmıyoruz.
Tamam, anket yokmuş, kusura bakmayın. E, <laughs> sınırlı sayıda var elimizde. Kim ablamız, Kim Basinger ablamız annesini canlandırıyor.
Kim Basinger, aynen.
Başarılı bir oyunculuk mudur? O annenin depresif ruh hali geçti mi? Sinir krizi geçirdin mi sen de benim gibi izlerken?
Yo, geçirmedim. Gayet de keyifli vakit geçirdim film izlerken ama oyunculuklar gayet iyiydi açık konuşmak gerekirse.
Eminem'in birkaç sahnedeki oyunculuğu bence şeydi, o kavga sahnelerinde falan böyle bir ıh dedirtti.
Sırıt. Ama yani genel olarak ben ilk izlediğimde şaşırmıştım ya, adam iyi oynamış falan filan.
Ya kendini oynamış gibi de bir olay var ya, çok yani kendi hayatıyla örtüşen noktaların olduğu bir şey. Ama yani belli yerlerde bence tam o şey inandırıcılıktan koptuğu yerler var yani.
Ama şöyle bir şey var. Hayatıyla örtüşse bile sonuçta oyunculuk da belli farklı bir şey var.
Ya tabii ki ama yani hani daha
Bir enerji var. O enerjiyi tutturmuş bence. Hani sadece kendini oynaması değil mevzu. Bence hani bir oyuncu enerjisi de var Eminem'de.
var canım, illaki var yani.
Şimdi Ozan'ın özellikle not almamı istediği benim en sevdiğim, e, karakter filmdeki, e, Mekhi Phifer'ın canlandırdığı Future. Yani bir nevi mentor diyebilir miyiz mesela?
Ya mentor gibi değil de birbirlerine destek oluyorlar aslında.
Ka- kanka diyebiliriz yani.
Yani var.
Proof karakterini canlandıran Lil Tic var.
Hayır.
Tam tersi de olabilir.
Tam tersi. Lil Tic, Lil Tic karakteri aslında ufak bir figüran olarak girmiş bir karakter ama neden yazdırdım onu?
<laughs> Hı hı.
Proof oynuyor bunu.
Evet.
Detroit'in önemli isimlerinden biri. Rest in Peace Proof diyerek devam ediyoruz.
Ö- öldü mü?
Burada tabii bir bar kavgasında diye hatırlıyorum.
Ha. Allah rahmet eylesin mi eylemesin mi anket çıkmıyor. O kadar da değil yani. O kadar düşmedik.
Tamam, evet, devam et.
Ee, Papa Doc'u canlandıran Anthony Mackie.
O, o.
Kendisini şeyden biliyoruz bu arada. Ee, Marvel Cinematic Universe'deki Falcon abimiz kendisi aynı zamanda.
Evet, aynen.
Bayağı düşün, iki bin birden bu yana kadar bayağı bir ilerleme kaydetmiş yani.
Evet.
Bayağı oyunculuğu hala üst seviyede.
Ya ben şeyde dumur oldum. Yani onunla aynı, e, psikolojiye büründüm. Hani en son tıkanıp kalıyor ya böyle.
Yo.
İçine kaçıyor böyle falan. Ben de
Herkes böyle şey yapıyor.
<laughs>
Defol, in aşağı, yo.
ben de çok kötü oldum. Bir de Xzibit demişsin.
Xzibit, aynen o yemek sırasında, o sandviç sırasında atıştığı isim var ya, Xzibit.
Evet.
Önemli bir rapçi.
Gerçekleri evet, aynen önemli.
Nasıl diyeyim? Aslında West Coast kökenli biri değil ama West Coast'ta parlayan bir isim Xzibit. Bununla alakalı bir tane de röportajı vardı.
Hı hı.
Filmde buna verse'ü yazmışlar. Adam da kabul etmemiş. Sonuçta adam profesyonel rapçi ve yani işinin en iyilerinden biri. Kendisi direkt freestyle olarak atmış.
Hı.
Böyle bir röportajı vardı. Bunu da ufak bir ne derler? Easter egg mi denir?
O yap
Denir.
Trivia mı denir?
o yaptığı freestyle miymiş?
Öyle hatırlıyorum röportajdan.
O zaman ona puanım dokuz.
<laughs> Yemin ederim freestyle abi. Şimdi filmin konusuna dönecek olursak esasında kötü bir hayat, çok kötü bir hayat, depresif bir hayat.
Ya filmin aslında hikayesi çok klişe aslında. Yani sadece işin içine işte bir rapçinin hayatını ele alıyor olması farklı kılan nokta. Onun dışına çıkar bu. İşin, meslekleri değiştir. Bin tane aynı film var mesela.
Kesinlikle katılıyorum.
Ve yani sonunda yine kaybediyor oluşu belki filmi biraz daha değerli kılıyor bu arada. Hani Hollywood klişesi olsaydı adam buradan kazandı ve ondan sonra ünlü oldu falan gibi bir şey gösterseydi mesela bu film Bu kadar değerli olmazdı bizim gözümüzde yani. Çünkü hayatın gerçekleriyle örtüşen noktası bu zaten.
Evet.
Yani orayı kazandı ve bitti. Gene mesaisine döndü yani bu adam.
Ee,
Peki yani bunu söyledik ama biz filmin konusunu anlatmadık izleyenlere. Ben söyleyeyim.
şimdi üç bir üç bizimkilerin çetesi, Özgür Dünya, Karşı Çete, Rap Battle'lar, Freestyle'lar.
Evet. Dur. Oralara karıştırma. Ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi Rabbit karakterimiz var.
Heh.
Bunun müzik hayali var. Rapçi kendisi.
Hı hı.
Ve bunu elde etmek için elinden geleni yapıyor. Önüne de bazı engeller çıkıyor. Aslında olay tamamen bu. Film bu.
Tamam. Ee, onun dışında şunları not almıştım ben. Eminem'in hayatı filmde gördüğümüz üzere sefaletten ibaret. Ailesi kötü durumda, yine sefaletten ibaret.
Evet.
Arkadaş çevresi, yaşadığı şehir, bölge, mahalle, her şey çok kötü.
Evet.
İyi hiçbir şey yok. Film depresif bir film. Bildiğiniz kadarıyla ben o kadar araştırmışlığım yok ama Eminem gerçekten de bu kadar low bir noktadan çıkıp da böyle fırlayıp giden bir karakter mi? Öyle bir abimiz mi?
Ya şimdi şöyle filmde farklılıklar var.
Hı hı.
Şöyle Eminem'in hani bildiğimiz en erken demoları seksenlerin ortasındadır. Daha çocukken. Ee, filmin geçtiği seneyi düşünecek olursak doksan beş yılını. doksan beş yılında zaten aslına bakarsan sahnelere çıkan bir isim. Daha albümü yok, kayıtları yok ama hala sahnelere çıkan bir sürü grupla takılan bir isim. Belki daha erken dönem, belki işte doksan başı, seksen sonu gibi yaşanmış olabilir bu olaylar diye düşünüyorum. Çünkü ilk albümü Infinite doksan altıda çıktı.
Anladım.
Filmin bir de e, bu hani siyah beyaz muhabbeti işte siyahların arasındaki tek beyaz olma muhabbeti falan bunun üzerine durduğu aldığı tavır aslında çok önemli bence bir yandan yani.
Evet. Hı hı.
O mesajı vermek konusunda yine klişelere düşse bile bunu önemsemesi falan güzel bir şey bence bu arada yani. Çok bıçak sırtı bir muhabbet ya hani bunu parlatmaya birazcık çalışsa bile çok böyle şova döndürebilecekken hiç onlara girmeden mesela gayet yani işin hakkını verecek şekilde oradan sıyrılabilmesi başarı yani bence.
Ve şöyle de bir şey söyleyeyim. Şimdi Detroit işçi sınıfının olduğu bir şehir. Hani otomotiv sektöründen ötürü. Otomotiv sektörü de battıktan sonra şehir hayalet şehre dönüp suç oranı artıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda hani Afro Amerikalıların hareketlerinin daha böyle aktivizm olarak yükseldiği bir şehir ve polis baskısı işte altmışlarda çok oluyor. Bu gerilim günümüze kadar gelmiş bir gerilim.
Hı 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 hı.
Filmde de hani bunun etkileri var aslına bakarsan. Hani biraz işte beyazların bu işin içine girmeme mevzusu biraz da oradan geliyor Detroit'te daha çok. Hani şimdi mesela Batı yakasına ve Doğu yakasına bakıyorsun. İşte House of Pain'ler var, Cypress Hill'ler var, Beastie Boys'lar var hani. Ama Detroit gibi daha o dönemki çok gelişmemiş bir şehri düşünecek olursan hani e, müzikal sahne olarak bir problem yaratıyor, o gerilim yaratıyor.
Evet.
Peki mesela filmde iki tane birbirinden farklı yöntem izleyen karakter var. Bunlardan bir tanesi Wink.
E, Eminem'i tabiri caizse boş vaatlerle kandıran, ümit veren ve filmin sonunda bu ümitlerin tamamı boşa çıkan kötü karakter olarak nitelendirebileceğim, yani motivasyon anlamıyla kötü karakter olarak nitelendirebileceğim bir abimiz var.
Hı hı. Evet.
Bir de mesela Eminem'in kankası dediğimiz Future karakteri var. Bu da basamak basamak yükselip hani battle'larla yükselip saygınlık kazanıp e, böyle temelden yetişmesini isteyen iki farklı motivasyonda karakterimiz var.
Evet.
Bunlar hakkında neler söylüyoruz?
Ya Wink karakteri bana biraz M C Ender'i hatırlatıyor. Yeni Serdar Uraz <laughs> eski Piton mevzusunu düşünecek olursan sahte ümitler, boş laflarla dolu ve piyasa bunlarla çok dolu.
Boş vaatler artı Mustafa Ceceli dediğimiz <laughs> kontrat biçimi. <laughs>
Ama Future, Future biraz daha farklı.
Kötü.
Hani Future sonuçta kendisi bir menajer değil ya da herhangi böyle bir şirketin A and R'ı da değil.
Evet.
Future'ın olayı aslına bakarsan sunuculuk yapmak ve hani ona elinde ne varsa elindekini onunla bölüşüyor. Wink'le tek farkı bu, hani sahte ümit vermekten ziyade elinde ne varsa Rabbit'le bölüşüyor aslına bakarsan.
Evet. Ya çıkar ilişkisi yok yani aralarında direkt olarak.
Aralarındaki tek farkı bu. Ya çıkar ilişkisi olsa bile bu kötücül bir çıkar ilişkisi değil yani.
Evet, bir birlikte kazanmayı, evet.
Biraz daha insancıl.
Literally ailesinden daha çok ailesiymiş gibi davranan, bir abi gibi davranan bir karakter esasında.
Evet, şey çünkü bir de filmde bir yandan da o hani Amerikan filmlerindeki alışılagelmiş o işe yaramaz aile hikayeleri olur ya.
Aynen.
Ya onu da bir yerde bir yerleştirmiş.
Aynen.
Yani karakteri çünkü bize şey yaptırmaya çalışıyor, bir yandan acındırmaya da çalışıyor yani. Hem tek beyazsın, ailen işte işe yaramıyor, işte seni sevmiyor, evden atıyor vesaire.
Hı hı. Evet.
Tek sığınacağı liman müziği kalıyor ya. Bizi ikna etmek için her yerden aslında karakterimizi dışlandığını bize gösteriyor. Sadece iki üç tane arkadaşı var bunun adamın hayatı tutacak. Çünkü işinde mutlu değil, evi yok gibi bir şey.
Evet. Hiç değil. Hiç değil <laughs> yani.
İşte yani tek tutunacağı şey müziği. O bile müzik değil aslına bakarsan. Hani bir kay- kaydı yok, bir şey yok. Onun için çabalıyor.
Evet.
Tek olayı adamın battle'larda bir şey yapmak falan yani. Ona bile arkadaşları zorla şey yapıyor çünkü karakter özgüvensiz yani.
Evet.
Tam bir loser yani oraya kadar.
Evet. Aynen öyle. Ya filmde en çok hoşuma giden şeyden bahsetmek istiyorum ve bunun hakkında da konuşmamızı istiyorum. Filmin geçtiği bölge kötü bir bölge ya. Hani en amiyane tabirle bir it köpek ya herkes yani filmin geneline
Hı hı.
Evet.
baktığın zaman.
Tabii canım, yani cinayet oranının en yüksek olduğu şehir Amerika'da.
Hani Hani e, muhabbet tellallığı yapanlar, efendime söyleyeyim işte uyuşturucu kullananlar, alkole düşenler, birbirini dövenler, öldürenler, bağıranlar, çağıranlar vesaire.
Aynen öyle.
Fakat filmin ilerleyişine baktığın zaman filmin en top noktası bile, en böyle intikam alıyoruz artık hani karşı tarafı bitiriyoruz dediğimiz noktada bile çok masum en, şeyde sahnede freestyle rap yapıyor insanlar. Eminem'in filmi olduğu için mi bu? Eminem'i biraz daha karakterini yüksek bir noktaya koymak için yapılmış bir tercih mi? Eminem bu saydığım kötü şeylerin hiçbirisini yapmıyor. Eminem Fatih'in dediği gibi loser bir karakter ve Eminem'in elinden gelen tek şey, en iyi yaptığı şey rap battle yapmak.
Ya bu filmde adam öldürmeyi gösterseler muhtemelen zaten film şey yapacak. Yani o on sekiz yaş sınırı vesaire bir şey alacak.
Ve Oscar alamayacak.
Yani o yüzden o işlere hiç işin kirli tarafını çok yüzeysel göstermeyi bence o sebepten tercih ettiler. Bir de çok film herkese hitap etsin. Biraz da o aile filmi yapma şeyi de var buna rağmen ya bu kadar karanlık göstermesine rağmen.
Hı Hı hı.
Çünkü o zaman da çocukların sevgilisiydi. Hala mesela bütün yeni nesiller onu tanıyarak büyüyorlar ve orada yani birisinin yanında öldüğünü görmeyi kimse o riski almamıştır zannetmiyorum yani.
Evet. Ya bir de yani filmin bir nok bizim ekip komple loser zaten bence. Filmin bir noktasında bizimkilerden biri silah çıkarıyor, onda da gidiyor kendini vuruyor zaten. Yani hiç olacak iş değil. Hani bizimkileri herkes tartaklıyor, herkes dövüyor, herkes hakaret ediyor. Bizimkilerin tek iyi yapabildiği şey hakikaten birbirine tutunmak,
Evet.
Evet yani.
aile gibi olmak ve müziklerini icra etmek esasında. Böyle bir noktası var filmin diyorum. Biraz da Eminem konuşalım videonun son kısımlarında diyorum.
Hı hı.
Evet, anket açalım bir tane.
Hani
Eminem kaburga kemiklerini aldırdı mı?
evet, anketlerimizi hiç efektif kullanmıyoruz, onu sana söyleyeyim. <laughs>
Bu, bu hikayenin <laughs> aslını bilenler.
Of. Ya bu ya bu yani M S N söylentisini bu videoda söylemesen olmazdı değil mi?
Ben filmi
<laughs> Sırf bunu nereye sokabilirim diye düşündüm. <laughs> Sonra...
bunu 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 dün seninle de konuşmuştuk.
Yazıklar olsun sana.
Şimdi bir yokluktan gelme durumu söz konusu ya.
Evet.
Bir yandan da hani herkes mi böyle biliyor yoksa Eminem'in kendisine yakıştırması mı bu? İlerleyen zamanda bir rap god terimi de var ya artık.
Hı hı.
Abi şimdi rapte rekabet, herkes tanrıcılığı oynuyor.
Herkes herkes God yani.
Hı hı.
E yani oynasın, ne diyeyim şimdi?
Evet.
<laughs> Ne diyebilirim yani?
Peki onay verdiysen sorun yok.
Bi- bizim için tek God Rakim Allah.
Of be kardeşim. Prodüktör onayladı, tamam, program devam ediyor. Peki son dönemlerde de Venom filminin falan soundtracklerini yapan, Venom filminin ikincisinin de soundtrack'ini yapması kesinleşen bir Eminem'den bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Kariyerde bir düşüş mü var?
Yo, bence her zaman en popüler filmlerde en popüler isimler bir şeyler yapıyorlar. Bence okey yani.
Çok kötü şarkıydı biliyor musun?
Yadırgadığım bir şey değil yani.
Venom, Venom falan çok kötü şarkıydı ya.
Nilkara İbrahimgil gibi düşünebilirsin yani. O da öyle yapıyor ya. <laughs>
<laughs> Şimdi peki. <laughs> Hakikaten filmde bahsedildiği gibi efendim sokaklardan geliyoruz, yükseliyoruz, çok fazla çaba sarf ediyoruz bir yerlere gelmek içinden ziyade.
Evet. Hı hı.
Şimdiki işlere baktığın zaman çoğunluğun sevmediği ve belki de para kazanmak için mi yapılan acaba işlere dönüşüyor olay.
Evet, ne- direkt dönüşüyor zaten ama piyasanın istediği bu ya. Bir yerde çünkü insanlar e, para kazanmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Ve şöyle diyor, on sene uğraştım.
Hı hı.
E, olmadı ama böyle de bir ihtimal var.
Az yiyek mi?
Yani ne, tabii canım, insanlar buna çabalamasını ben yadırgamıyorum. Yargılamam da yani. Ben sadece şunu et- ekleyelim bence filmle ilgili. İşte bu filmi Türkiye'deki e, hip hop kültürünü e, yaşayan insanların üzerindeki etkilerini biraz konuşabiliriz belki.
Buyursunlar.
Film çıktıktan sonra çünkü hani taklitleri çıktı. Eminem gibi giyinenler çıktı. İşte o filmdeki ortamı yapay olsa da yaşamaya çalışanlar çıktı vesaire. Daha sonra işte buradaki freestyle battle'larda bir şeyler oldu falan. Oradan şey çalındı.
Ben bir tek Matrix filminden sonra
Sözler çalındı, bir şeyler yapıldı falan. Bunlar oldu yani. Bunlar niye gizlensin bilmiyorum.
ben bir tek Matrix'ten sonra Paris'ü giyen karakterleri biliyordum.
Aha.
Bu filmden sonra Eminem gibi giyinen...
Ayna.
Aynalı Tahir'den sonra şey gelen, ha, palto giyenler falan da vardı da.
Evet. Deli Yürek'ten sonra beyaz atkı takanlar.
Ya da Kurtlar Vadisi de şimdi oralara geçelim.
<laughs> Tamam.
İ- İlk doksan yedi bölümü izliyorduk değil mi Kurtlar Vadisi'nde? Tamam, geçtik.
Tamam, geçelim oralara. Çok ye-, yeye vurduk.
Rap Battle'lardan biraz bahsedelim o zaman.
Ha, video için çalışırken bana sormuştun. Hani Rap Battle'la yükselebilen var mı rapçi diye.
Hı hı.
Piyasada Rap Battle'la yükselmiş, kariyer yapmış kimse yok. Fakat Rap Battle nedir abi? Rap Battle hani insanların biraz kalemini güçlendirdi.
Hı hı.
Hani biraz daha işler hale getirdiği kendini bir mecra. Yoksa şimdi Eminem de senelerce Rap Battle yaptı. Ama ne zaman yükseldi? Dre ile çalışmaya başladıktan sonra yükseldi. Ya underground piyasasına bakıyoruz. Çoğu evet battle rap'ten gelme fakat iyi şarkılar yaptıkları için albümleri satıyor yeraltı piyasasında diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, çünkü biraz sadece gövde gösterisi, yani anlık bir olay bir de. Sadece orada izleyenler ve hani video çekildiyse şanslıysan videosunu izleyenler tarafından biliniyorsun. Yani küçük bir kitlenin kahramanı oluyorsun ama e, ekonomik anlamda bir geri dönüş. Yani kariyer olarak sana bir şey katmadığı gözle görülen bir gerçek aslında yani.
Ya battle'larda hani parasına kapışıyorsun da hani oradan ayrı bir gelir kapısı da hani müzikal kariyer yaptırtmaz yani battle rap.
Ha o da tabii var da yani. Biraz şey gibi, yeraltı dövüşleri gibi düşünebilirsin yani.
Anladım.
Oradan oradan olimpiyat şampiyonu
İllegal
Değil, illegal değil.
çıkmaz yani.
para karşılığı yapıldığı zaman bir noktada olmuyor mu?
Yo, illegal değil.
Yani legali de var, illegali de var. Daha şey o, o, o değil yani. Belli bir çevrenin adamı oluyorsun. Yani sadece oradakiler seni biliyor. Oranın meşhurusun yani.
O zaman e, eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa program akışında az önce de söylediğim gibi bir adet favori şarkınızı söylemenizi rica edeceğim.
Abi iki şarkı arasında kaldım ama benim şarkım belli. Ee, klibinden ötürü Without Me diyeceğim.
Without Me. Fatih?
Bilmiyorum, ben düşünmedim bu sonuca.
Venom diyeceğim mi?
Venom demeyeceğim.
Tamam.
Stan, Stan olabilir belki, bilmiyorum. Emin değilim.
Güzel.
Hmm.
Ben Till I Collapse diyeceğim.
Belki belki Stan olabilir yani. Çok Eminem dinlemediğim için evet.
Na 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 na.
O, o bilmiyorum.
Evet, ben de Till I Collapse diyorum. Konuyu tatlıya bağlıyorum diyorum. Ee, arkadaşlar Geek Off'un e, bir bölümünün daha sonuna geldik. Bu aralar birazcık da olsa filmlerden devam etme gibi bir kararımız var.
Evet.
Ee, önümüzdeki hafta ne konuşacağımız minik bir sürpriz olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Ha, tamam.
Görüşmek üzere. Abone olun, yorum, bunlar önemli.
Abone olun, yorum atın.
A- application çıktı buradan.
Ondan sonra application'ımız var.
Application çıktı.
Uygulama bedava.
Evet.
Kanala abone olmak da bedava. Vallahi para vermiyorsunuz. Abone olun, yorum atın.
Hip Hop Kolektif'e teşekkür ediyoruz bak.
Aynen, yazılarımızı okuyun, videolarımızı izleyin.
Önemli. Tabii. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.